Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Şu an saat on iki buçuk ve bugün günlerden neydi? Çarşamba. Evet. Ben de çocukları almaya geldim. Ve evde de onlara tost ekmeğini, e, yumurtayı bandırıp pişirmiştim, hazırladım. Şimdi çocukları almaya geldim. Biraz oynattım şeyde, parkta. Bir on beş yirmi dakika. Eve gidiyorum ve videonun başlangıcını yapayım dedim. Ee, yarın evdeyim. Bugün ve yarın çekerim bunu herhalde. Çünkü Perşembe, Cuma şeye gideceğim, işe gideceğim kızlar. Aynen. Bir başlangıcı yapayım dedim. Bugün hava güzel. İnşallah böyle kalır diyeceğim ama kış geliyor. Ee, aynen. Başlangıcı yapayım. Sonra görüşürüz. Kızlar bakın yumurtalı ekmeklerimden e, çocuklara verdim birer tane, onları yiyor. Ee, şöyle dört tane daha kaldım. Birer bir tane daha yerler. Birer tane, bir tane de ben yerim. Aynen, bunu en çok böyle domatesi, biberi, ay domatesi ve şeyi koyunca çok seviyorum. Peynir. Çok güzel oluyor çayın yanında aslında da. Çay yok şimdi. <laughs> Neyse biz yemeğimizi yiyelim, sonra görüşürüz kızlar. Kızlar biz şimdi çıktık evden. Ani kararla e, Salzburg'a gidiyorum arkadaşımın yanına. Parkta buluşacağız. Bir iki saat çocukları oynatıp sonra da eve gelirim. Ee, aynen üstümü değiştirdim, siyahlara büründüm ve gidiyorum. Çünkü Halit de zaten işleri var. Onları hallediyor. Sonra görüşürüz kızlar. Kızlar şimdi mahalleye geldik. Çocuklar da burada oyun oynayacak. Güneşli havayı değerlendiriyoruz.
Du hast Oha! Das ist
Hendel olmaz. Hayır Esila.
Ina, das ist gemein. Du gewinnst. Okay, dann.
Kavga etmeyin.
Du gewinnst ja so.
Ne olmuş ona?
İstiyor musun?
Kopar.
Um,
Konuşamadım, ağzımı doldurdum. Arkadaşlarla buluştuk kızlar. Ve oturuyoruz.
Ben çok hızlı yapabiliyorum.
Ailenin hepsi bilmişti.
Tamam hadi çok güzel yaptın. Hadi gidiyoruz.
Dur baba yapsın, baba yapsın bak. Evinden baba yapsın.
Gitti. Gitti.
nereye gitti?
Seni bırakıp gitti. Ve siz burada büyüdünüz kızım. Ağır parkta büyüdünüz. Şimdi bir şey yemeye gidiyoruz. Acıktık.
Wieder.
Hapla aşkım. Ha.
Şerefsiz.
Yine balığını aldı. Evinde yiyor. Değil mi Evin?
Evet.
Afiyet olsun. Evin uyudu arabada. beş dakika. İnşallah akşam uyumamazlık yapmaz. Burada çok güzel oluyor tadı.
Anne ya.
Hmm, bir tane.
Neden?
Hmm.
Bu dondurma kabuğunu da yiyorsun.
Evet. Biz de kendimize Halit'le yemek sipariş ettik. Onlar da hazırlanıyor. Afiyet olsun.
Herkese ertesi günden günaydın kızlar. Bugün günlerden nedir?
Alo.
Perşembe. Alo. Biz şimdi sabah elimde dört tane şişe var. Pfand şişesi enerji. Onları Aldi'ye götüreceğim çünkü bugün Aldi'nin çocuklara kışlık ayakkabı alacağım kızlar. on iki oraya geliyorlar.
Ya.
Şimdi çocukları okula bırakayım.
Ya.
Yavaş Evin. Okula bırakayım. Ondan sonra Aldi'de görüşürüz. Kızlar bilmiyorum gözüküyor mu ama bu nasıl değişik bir havadır ya.
Anne.
Ah. Nasıl, nasıl güneş vuruyor bizim eve. Ama arkadan da sanki yağmur gelecekmiş gibi. Araba kavgası yapmayın anneciğim. Hadi oturun. Her şey kavga ediyorlar ya. Hopala. Kızlar önce bir ayakkabı bakmaya gideceğim. Ondan sonra birkaç bir şey vardı. Onları alacağım. Bekliyorum gel. Heh. Yani daha dükkan açılalı dört dakika oldu. Ama insanları görüyor musunuz ne kadar çok orada bir şeyler seçiyorlar. Tutuyorum anneciğim. Sabah sabah. Hepsi de ayakkabı seçiyor ha. Şaka gibi. Bugün itibaren kışlık ayakkabılar ucuzdu kızlar. Bir tane otuz bir, bir tane otuz iki buldum. otuz biri Esile'ye aldım.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Tamam anneciğim alo. Alo yap.
Alo.
Aferin ha. Bunları aldım. Bir tane otuz bir kalmışmış. Zaten daha dört dakika önce açıldı. Bilmiyorum ne ara gitti de. Herhalde sadece bir tane varmıştı. Çünkü bazen Lidl'da da öyle oluyor. Bazı numaralardan sadece bir tane geliyor kızlar. Hmm. Ay, ne aldın Esile? Ayakkabı aldın değil mi? Şu da güzelmiş aslında. Nasıl şöyle kesmek için. iki yüze iki yüz bizim yatakları olmuyor maalesef. Gel anneciğim biraz yürü önden. Geç şuraya.
Dur annem. Dur aşkım. Hadi gel. <clears throat> Şöyle kızlar şeyler var.
Hadi bakacağım.
Bade mantı.
Baba,
Um, herhalde dokuz mu on euro muydu neydi gördüydüm. Ama burada parası yazmıyor. Şöyle bir tane pembe renginden aldım.
hadi açacaksın.
Zaten üşüyorum, evde giyerim ceket niyetinde. Şimdi Rossmann'a geldim kızlar. Ee, evine bez ve ıslak mendil alacağım. Gel evine. Ben şimdi çıktım kızlar. <clears throat> Eve gidiyorum. Nasıl rüzgar var ya. Bayağı rüzgarlı bugün hava. Eve gidip size aldıklarımı göstereceğim. Ya pek bir şey almadım zaten. Ama ayakkabılar iyi oldu inşallah. Denk gelir de. Hmm, sıcak sıcak. Evet, sıcak sıcak yerler. Ben şimdi eve geldim kızlar. Hemen Halit'le bana kahve yapıyorum. Şöyle e, biraz bir şeyler çıkardım. Ekmek arası yapacağım. Hemen sağlıklarımı göstereyim. Şöyle bir bornoz aldım kızlar. on euroydu. E, M büyüklüğünde aldım. S almadım, biraz bol olsun istedim. M, şunu anlamıyorum. Üstte M yazıyor. Altta kırk dört kırk altı yazıyor. Ama M herhalde, evet. Son çocuklara böyle e, kışlık ayakkabı aldım. İçi böyle sıcak tutan bir malı var. Ve bunlar da şu an Aldi'de on iki euroydu kızlar. Gelince bir denesinler. Bir tanesi Esila'nın. Bu da Eslina'nın. Eslina otuz iki aldım. Çünkü onun ayakları otuz bir. Bir beden büyük aldım kışlık çoraplarla. Esila'nınki otuz ve Esila otuz bir aldım. Yani bayağı iyi duruyor yani. Kışta şeyde girmiyor. Yağmur da girmiyor. Ondan sonra içi yünlü. Zaten Winterstiefel yazıyor. Bak, Wasserdichte. Winterstiefel yazıyor. Hı, aynen. Bunların tanesi on üç euroydu. on iki doksan dokuz. Bu da on euroydu kızlar. Şöyle birkaç çeşit ekmek aldım. Başka ne aldım? Tost ekmeği aldım kızlar. Siyah ekmek aldım. Enerji aldım. Şundan aldım. üç paket. Çabuk olacağı zaman iyi oluyor.
Ondan sonra iki tane petersilya aldım. Bunlar otuz dokuz centte düştüydü tanesi. Tamam annem. Bir tane böyle margarine aldım. Şöyle margarine aldım kızlar. Ve bir paket havuç istedi evin. Onu aldım. Rossmann'dan da şundan aldım. Bu hediyeydi, içinden çıktı. Bir tane bundan aldım kızlar. Yağlı bir şeymiş. İlk kez deneyeceğim. Bir tane de şu tırnak boyasının rengini çok beğendim. Bundan aldım. Aynen. Bu kadar kızlar, bir pakette bez aldım. Ee, şimdi de evde kahve içelim, oturalım biraz. Kızlar bakın, aşırı bir şekilde yağmur başladı. Bayağı bir yağmur yağıyor dışarıda. Ee, İnşallah yağmur akşama kadar sürmez. Yani hiç yoktan çocuklar alıp geldiğim sıra <laughs> yağmur yağmasın. Hadi neyse, arabam var ama çocukları tabii arabayla almaya gitmeyeceğim. Hemen evimizin arkasında olduğu için. Hava zaten belliydi. Bugün sabah çok e, değişikti. Size de çektim ya. Bir taraftan güneş, bir taraftan sanki böyle her an yağmur bastıracak gibiydi. Bastırdı yani yağmur. Ee, ben şimdi koltukları süpürüyorum içeride. Kızlar. Bir taraftan da evin çizgi film bakıyor. Ona yemek yedirdim, yani kahvaltı yaptırdım. Ee, bugün şu jalozilerin tozunu da alacağım. Çünkü yarın çalışacağım. Yarın günlerden cuma. Ee, aynen. <laughs> Yine aynen dedim. Ee, bu arada İlbay bezleri sipariş ettim. Kendim ödedim. Kimse sponsor olmadı. <laughs> Geçen sefer vlogumu izleyenler bilir. Güya İlbay bezi sponsorluğu istemiştim de gelmedi maalesef. Ee, aynen sipariş ettim. Yarın annemgili evini bırakmaya gidersem e, alacağım. Annemin komşusuna sipariş ettim. beş tane çıkıyor içinde. on beş euro muydu neydi? Ama reklam yapmıyorum çünkü kendi paramla ödedim. Ee, şey aynen ondan da e, bugün bunun tozunu alayım da yarın da evde İlbay bezim var zaten. Bakın ne kadar tozlu, görüyor musunuz? Her hafta iki kere toz almam lazım. İlbay beziyle önce bir şeyini alayım tozunu, sonra üstüne İlbay beziyle geçeceğim. Bende var biliyorsunuz ama bakın yani tamam iyi güzel dıştan ama maalesef çok tozlu. Tozlanıyor. Yani Halit'e diyorum keşke buraya da plise yaptırsaydım jaluzin yerine de. Ama tabii jaluzinler çok güzel durduğu için artık bol bol temizlememiz lazım. Ama bakın görüyorsunuz tozu anlatmaya gerek yok. Yani her hafta videolarımı izleyenler bilir. İki kere alıyorum tozunu. Yine de böyle. Ama şu parmak izleri kalmaması için elba beziyle ya da bir bezle üstten geçmeniz lazım kızlar. Tabii güzel olma, eviniz güzel olmasını istiyorsanız biraz da iş çıkıyor maalesef. Şimdi güzelce koltuğun üzerine süpürdüm. Sadece şu arka tarafı dairesine giremiyorum. Oraya normal süpürgeyle gireceğim de. Bilmiyorum kızlar, bakın benim bu koltuğumun arası çok kötü açıldı. Niye bilmiyorum. İttiriyorum ittiriyorum. Olmuyor ve burası da iyice böyle kaydı. Yani düzelmiyor kızlar. Yani düzeltmeye çalışınca da şey oluyor. Koltuk yerinden çıkıyor.
Bilmiyorum artık. Neyse zaten koltuğu yaptırdığım yere biliyorsunuz. Oradan almayın. Ee, koltuk temizleme makinesini sormayı unuttum yine bugün. Yoksa alacaktım ve temizleyecektim de sormayı unuttum. Ama bugün bu yastık kılıflarını aslında atabilirim. Aynen yastık kılıflarını atayım da yıkansın. Ah, ya atamam çünkü dışarıda yağmur yağıyor. Kurumaz. Kurutmaya da atılmıyor herhalde kızlar. Neyse ben bir şuraları bir temizlemeye başlayayım çok konuşmadan. Dur aşkım. Kızlar biz şimdi hazırlandık. Evimi temizledim. Saat şu an bir. Ve annemin haftaya doğum günü var kızlar. Ve ona ikili takım almak istiyordum. Ve e, dur bir kız. Ve burada bir e, yakınlarda Zübra Mode var. Geçen sene şey yapmıştım. Bana bir paket yollamıştı. Onun reklamını yapmıştım. Ondan da ikili takım alacağım. Ve anneme yarın evini bırakırken denettireceğim. Hani olacak mı büyüklüğü diye, bedeni diye. Hemen bir ona gideceğim. O da beni kahveye çağırdı. Hem dedi kahve içeriz hem de alırsın dedi. Aynen ona gideceğim kızlar şimdi. Ee, yanımda da hmm, aynen. Ee, ona gideceğim kızlar. Hemen bir ceketimi giyindim. Ani kararla oraya gideceğim ki yarın sabah hani evini bırakırken anneme denetirim.
Dede.
Akşam da verir denk gelmezse, denk gelirse de kalır artık.
Bırakma.
Nein, seni bırakmayacağım anneanne de. Nein, seni bırakmayacağım. Çocuk her seferinde beni bırakma diyor. Hı. Yanımıza da şunu götürelim çocuklara.
Beni
Kızın çocukları da var. Al anneciğim. Elimiz boş gitmeyelim. Başka bir şey yok dedi. Ee, aynen. Gidelim mi kızlar? Şarj aletimi almam lazım. Şarjım bitiyor. Sonra görüşürüz. Belki orada birkaç bir şey çekerim size de. Çekemezsem de aldıktan sonra gösteririm. Evin gel. Mübarek nasıl yağmur yağıyor. Maşallah. Gerçekten bereket yağıyor kızlar. Kızlar ben geldim bakın. Şöyle burada takımlar falan var. Bu takım bende de var zaten. Geçen gün giydiydim. Sirkus'a gittiğim gün. Ee, burada da kazaklar var. Bu da benim e, zincirli kazağımdan. Böyle e, isteyen varsa sayfaya göz atabilir. Sayfaya link bırakırım aşağı. Bu da var. Yok bu bende yokmuş. Bu bende yok da bunun şey düğmeli. Neydi ya? Türk ne deniyor ona? Fermuarlı. Fermuarlısı vardı bende, evet. Bakın kızlar burada çok güzel eşyalar var. Sayfaya göz atabilirsiniz. Anneme de bir takım aldım. O takımı hemen bir gösterebilir miyim? Şöyle. Şöyle ikili takım aldım kızlar. Arkası da pantolonlu. Bir de Bir de şey kazak kazak şeyimi göstereyim bir dakika. Ben de şöyle bir gömlek aldım kızlar. Muzelin kumaşından. Sayfayı aş- aşağı etiketleyeceğim. Instagram'dan takip edebilirsiniz ve bakabilirsiniz. Bu da e, Instagram adresi. Kızlar bakın şöyle tuniği de var. Biraz şöyle size çekeyim. Yani burada bayağı bir ürün bulabilirsiniz sayfada. Ve benden gelenlere de indirim var, haberiniz olsun. İndirim yapacak İsmimi verenlere. Kızlar biz şimdi çıktık. Aldım hediye anneme. Bir de kendime kazak aldım. Gel kız buraya. Gömlek aldım. Ve şimdi gidiyoruz. Heh, çocukları alacağım. Yarım saatim kaldı ve yol bayağı uzun sürüyor. Evet. Yol umduğumdan daha uzun sürdüğü için biraz erken çıktım kızlar. Kızlar bakın. Aç anneciğim. Esile ile Esile şimdi ayakkabılarını giydiler. Çok güzel oldu. Çok güzel kalın tutuyor değil mi anneciğim?
Evet.
Esile <laughs> evin de şey giydi. Terlik. Çok güzel oldun evin. Evet bak. Seni yiyeceklermiş biliyor musun? Seni ablalar yiyecekmiş. Öyle yazıyorlar ama. Ben evini yerim yazıyorlar. Yesinler mi seni? Niye? <laughs> Kızlar ben şimdi burada hemen mantının şeyini doğradım, soğanını. Bugün mantı yapacağım. Ee, soğan yapacağım. Bir de salçayı kavuruyorum. İçine su, sonra mantıyı da içinde haşlıyorum. Sonra da hmm, kapanış yapmadan önce hemen aldıklarımı size göstereyim. Orada göstermiştim ya güzelce. Sonra da kapanışı yaparım artık kızlar. Kızlar şimdi mantım pişti. Bir ayarlayamıyorum şu kamera açısını ya. Ben böyle bugün kırmızı sos, salçalı sosu içinde yaptım. Üstüne sadece yoğurt dökeceğim. Ee, bazen de normal suyun içine haşlıyorum. Üstüne yoğurt ve hmm, kırmızı toz biber kızartıyorum. Ama çocuklar bunu daha çok böyle seviyor. Bir soğanı kızarttım. İçine salça, tuz, karabiber, vegeta ve suyla bunu haşladım kızlar. Şimdi beş dakika dinlensin güzelce. Kapağını kapatayım. Sonra çocukları yedireceğim. Kızlar hemen Halit'in iş odasına geldi. O beş dakika şey olurken. Size hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle anneme ikili takımı aldım doğum gününe ama haberi var. Çünkü hangi renk istediğini sordum. Ve hangi takımı. Çünkü çok çeşit vardı. iki üç çeşit vardı kızlar. Emin olamadım. Hı, şurada şöyle düğmeli ikili takım aldım. Kolları şöyle lastikli. Bakın. Ve yırtmacı var yanında. Ve önü de full düğmeli değil. Bu takımı aldım kızlar. Fiyatını söylemeyeceğim çünkü annem videosunu izliyor. Videomu izliyor. Ama fiyat bilgisi için Alo. Fiyat bilgisi için e, Zümra Mode'ye yazabilirsiniz. Altında da şöyle e, kumaşı var kızlar.
Ay kumaşı diyorum ya. Şöyle bir pantolonu var böyle bol paça. Gerçekten kumaşı çok güzel. Böyle nasıl desem size, likralı mı deniyor ona? Krep mi deniyor artık, neyse o. Bunu yarın götüreceğim anneme evini bırakmaya giderken.
Bunu tuttum ben.
Neden?
Tuttum ben.
Yok senin değil, e- eve bırakacağım dedim. Evini demedim. Ben size hemen öbür takımı göstereceğim şimdi. Bir de kendime son dakika çıkmadan şunu aldım. Tabii yine dayanamadım kızlar. Şöyle bir kısa elbise modeli. Şurada düğmesi var. Ee, kollarını sıvayıp buraya takabilirsiniz. Ben çok hoş buldum. Bu da böyle bir krep kumaşı var. Görüyor musunuz? Çok güzel. <clears throat> Baba dedi. Um, denedim de bu S beden. Ve böyle aşağısı böyle e, biraz daha bol kesim üstten. Ve böyle acayip güzel oluyor böyle etek mini böyle mini elbise gibi ama altına leggings giyerim kızlar. Kumaşına bayıldım gerçekten. Başka rengi de gelirse mutlaka alacağım. Şu an sadece elimde siyah renk vardı, onu aldım. Aynen bunu da aldım. Hepsini kendim ödedim kızlar. Reklam amaçlı değil, yanlış anlamayın. Ama seve seve reklamını yapıyorum çünkü geçen sene de bana reklam amaçlı olarak ürün yollamıştı. Ama bu kez kendim e, ödedim. Bunda biraz indirim yaptı. Allah var. Ee, öyle kızlar. Bunu da aldım. Bu çok güzel gerçekten kumaşı. Bunu giymek için heyecanlanıyorum yani. Çok güzel duracak. Öyle. Bunları bir hemen hazırlayayım. Ay bunları bir hemen katlayayım. Bunu da geri yerine koyayım. Sonra görüşürüz. Şöyle bugünkü aldığım tırnak boyasıyla tırnaklarımı boyadıydım gitmeden. Tabii hiç belli olmuyor ama. Neyse biraz şey duruyor. Temiz duruyor. Kadınsal duruyor. <laughs> Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun Evin? Bu nasıl bir iPhone on beş ya? iPhone on üçüm daha güzel çekiyordu arkadaş ya. Nefret ediyorum ya. Hep böyle şey oluyor. Dur dur. Aferin sana. Kızlar akşam oluyor. Saat şu an altıya geliyor ve çocuklar odasında oyun oynuyor. Onlara şöyle biraz kavun almıştı Halit. Geçen gün kavundan üzüm kestim. Şöyle kaba koydum. Bulaşık Konuşamadım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenip bildirim açarsanız çok mutlu olurum kızlar. Bay bay. Görüşürüz.